Beylikova ve Sivrihisar ilçelerimiz arasında yer alan sahada bulunan yaklaşık 694 milyon tonluk rezervle dünya çapında dikkat çeken nadir toprak elementleri ülkemizi bu sektörde küresel ölçekte güçlü bir konuma getirebilecek potansiyele sahiptir. Biliyoruz ki nadir toprak elementlerinin mühendislik uygulamalarında kullanımı ile gelişen teknolojiler hayatımızın her alanında etkisini göstermektedir. Bundan sonra da dünyanın kıymetli elementler etrafında yeniden şekilleneceği aşikardır. Güzel şehrimizin ortak aklı Eskişehir Kent Konseyi olarak yıllardır başta Büyükşehir Belediye Başkanlığımız olmak üzere ilçe belediyelerimiz, akademik odalarımız ve STK'larımızla defalarca söylediğimiz düşüncemizi bir kez daha net bir şekilde ifade etmek isterim. Bizler kurallara uygun olarak doğamıza zarar vermeden yapılan madenciliğe hiçbir zaman karşı olmadık, bundan sonra da olmayacağız. Çünkü Eskişehir yeraltı ve yerüstü zenginlikleriyle kıymetlidir. Bu düşünceler ile şehrimizde Eti Maden tarafından keşfedilen nadir toprak elementlerinin yalnızca çıkarılarak değil, aynı zamanda rafine edilip teknolojiye dönüştürülerek kullanıma sunulmasının ekonomik ve teknolojik bağımsızlığımıza büyük katkılar sağlayacağına yürekten inanıyoruz. Türkiye'nin ekonomik çeşitliliğini de arttıracak stratejik önem atfedilen bu cevherlerin bulunduğu alanda atılacak her adımda çevresel standartları sağlayarak sürdürülebilir bir üretim modeli kurmak için bilim insanlarımızla, yerel yönetimlerimizle, üniversitelerimizle ve ilgili kurum kuruluşlarımızla işbirliği içerisinde sürece devam edilerek çevresel ayak izi net bir şekilde yönetilmelidir. Bu yaklaşımın yalnızca güzel şehrimizde havamızın, suyumuzun, toprağımızın korunması için değil, aynı zamanda ülkemizin yeşil dönüşüm hedefleriyle de uyumu için gerekli olduğunu düşünüyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum.